Merhaba değerli arkadaşlar. Küçücük tek cümlelik bir parçamızda tekrar beraberiz. Mehr Fett. Parçamızın ismi bu. Parçamızı kayda değer kılan şey bir e, niye herhangi bir cümle değil de bu cümle. Bu cümleyi de çünkü biz bir alıntı yaptık. Bir yerden alıntı yaptık. E, şimdi önce okuyalım. Sonra alıntı yaptığımız yeri de dilerseniz gösterelim. Efendim e, diyor ki Der Arzt hat uns geraten, mehr Fett zu verbrennen. Parçamız bu. Der Arzt hat uns geraten, mehr Fett zu verbrennen. Doktor daha fazla yağ yakmamız gerektiğini bize tavsiye etti. Daha doğrusu daha fazla yağ yakmamızı tavsiye etti. Okey. Şimdi ne diyor doktor? Diyor ki Der Arzt hat uns geraten. Fikir, öğüt, tavsiye veriyor. Kime? Bize. Doktor bize tavsiye ediyor. Bu datif. Bana tavsiye ediyor olsaydı mir. Sana tavsiye ediyor olsaydı dir olacaktı. Size olsaydı euch, euch, euch şeklinde olacaktı. Efendim ona tavsiye ediyorsa erkek ihm olacaktı. Yani datif bu geraten fiili. Tamam. Şimdi der Arzt hat uns geraten. Peki buradaki verbrennen'in faili kim? Öznesi. Şuradaki uns. Bu yan cümlenin kuralı ne? Yan cümle basit. Sulu yan cümle. Sulu yan cümlede buradaki bir fiil olacak. Bu fiilin infinitif şekli gelecek. Şahıs çekimi kipi yahut zaman kipi olmayacak. Zaman ve şahıs bağımsız olarak fiil oraya koyacağız. Fakat şahıs ve zaman bağımsız olsa da o fiilin bir e, öznesi kesin olacak. Gerektirdiği durumlarda da nesnesi olacak yahut zarfı ve benzeri tamamlayıcı unsurlar tıpkı normal bir cümledeki gibi. Sadece bu cümle diğer cümlelerden farklı olarak yüklemini şahıs çekimine göre uydurmamış olacak. Şahıs ve zaman çekimine uğramamış olacak. Şahıs ve zaman çekiminden bağımsız olacak. O kadar. Hemen yapıyoruz. Verbrennen'in yükleminin e, yan cümledeki yüklemin öznesi, faili şuradaki uns, biz. Buradaki cümleyi tek başına aldığımızda wir verbrennen mehr Fett olur. Şimdi buradaki wir tabi söylenmeyecek. Bir. İkincisi de buradaki wir kendinden önce gelen ana cümle dediğimiz Hauptsatz. Ana cümlenin ya öznesi olacak şuradaki der Arzt yerinde ya da nesnesi olacak. Akuzatif olması tercih edilir yoksa da datif nesnesi önemli değil. Birisi olacak yani. Demek ki şuradaki cümlenin arkadan gelen cümlenin mutlaka mutlaka ve mutlaka bir öznesi olacak. O özne önden gelen cümlenin ya öznesi pozisyonunda olacak ya direkt direkt nesnesi pozisyonda olacak. Doktor bize çok yağ yakmamızı Emrediyor ya da tavsiye ediyor, öğüt veriyor. Fiilimiz ne? Geraten, raten fiili. Hemen tanıyalım. Bunu hatırlıyoruz şöyle. Raten. Raten. Bir önceki parçalarımızda, hemen bir iki önceki parçamızda da ne vardı? Retten. İkisini beraber Der kluge Hund parçamızda. Evet. Wenn ich schwimmen will, versucht er mich, mich zu retten. Bu retten, halbuki buradaki de rat, raten, raten. Şimdi raten ve retten. Bu kurtarmak, bildiğimiz dımdızlak kurtarmak. Can kurtaran vesaire falan. Şu ise raten, iki tane manası var. Birincisi tavsiye etmek, ikincisi de tahmin etmek. Tavsiye ve öğüt vermek, ondan sonra da e, tahmin etmek. İki tane manası çok kullanılır. Ama bunun haricinde taksitler, taksit yapmak mesela parça parça raten tek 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 taksitler, taksitle ödeme yapmakta kullanılır. Oranda kullanılır. Efendim oylamada kullanılır. Hani böyle seçim meçim işte Bundesrat diyoruz ve meclis hani şeklinde birkaç demek ki farklı yerlerde kullanım şekilleri var. Evet, raten, retten aradaki farkı öğrenmiş olalım. Birisi tahmin etmek, kurtarmak. Şey, birisi tahmin etmek ve öğüt vermek. Halbuki diğeri ise retten, kurtarmak. Ama ikisini beraber öğrenelim. Birisini şu parçamızda, Der kluge Hund parçasındaki şuradaki retten, ötekisini ise şu parçamızda geraten olarak aklımızda tutabiliriz. Hemen geçtik. Şimdi ne açıkladık? Burada e, doktorun tavsiye vermesini söyledik. Bize datif olduğunu şunu söyledik. Ve yan cümle verbrennen. Şimdi verbrennen de e, örneğini burada yazdık. Brennen tabii birkaç manası var ama özellikle tutuşmak ve yanmak. Ama bütün bütün yanmak değil. Bütün bütün yanmak değil. E, yani alevin çıkması, Flammen. Alev çıkacak yani ama e, yanmış olup birazcık söndürülebilir, tutuşur tekrar sönebilir falan. Tutuşması ve yanması genel olarak brennen'dir. Eğer ver diyorsak, ver daha çok geçip gitme anlamı katar böyle katıldığı yerlere. Mesela gehen, vergehen. Yani bir e, şeyi sonunu görmek manası böyle. Şimdi aus da var buna yakın ama aus'la ver bazen aynı manaya yakın manaya gelir. Fakat ver daha çok zamansal olarak bir şeyin sonunu görmektir. Aus içinden dışına çıkış, bir şeyi tüketimi bitmesi manasındadır. Oradan birleşirler manası. İkisi de tükenmek, sonu gör- görmek gibidir. Ama bazen de çok alakasız yerlere giderler. İşte bu verbrennen burada tamamen yani bir işin, yanan bir şeyin tamamen yanması, sönene kadar yanması anlamına gelebiliyor. Şimdi hemen şuradan bakalım. Mesela bir Ren, brennen yazalım.
Brennen yakmak. Bakın ama bu yakmak yanlış şuradaki. Yanmak. Bak şuradakiler doğru. Yanmak, tutuşmak, özlemek, acımak, sızlamak. Hani böyle biz Türkçe'de de deriz ya ya işte, işte şuram yanıyor, sırtım yanıyor veyahut işte bir yaramız olur. Böyle kaşınıyor, yanıyor falan gibi deriz. İşte aynen Almanca'da da o brennen kelimeleriyle bunlar ifade ediliyor. Ve özlemek manası da ifade ediliyor. Yani biz hani yanıp tutuştu çocuk, e, işte annesinden ayrılmış çocuk, işte gur- gurbete gitmiş falan filan. Çocuk özlüyor, yandı tutuştu falan diyoruz mesela gibi. Böyle hatta ışık saçmak manasına, sızlamak gibi manaları falan filan var. In Flammen stehen mesela, alevler içerisinde kalmak. Ya da mesela saman alevi gibi bak, wie Stroh brennen, saman alevi gibi yanıp sönmek falan filan gibi anlamları var. Bu verbrennen olunca da Verbrennen olunca da bu yakmaya dönüyor işte o zaman yakmak. Yanmak ama tamamen yanmak yani. İşte ateşten, alevden vesaire falan. Bak zerstört werden. Yani artık hurdaya çıkacak şekilde, tahrip olmuş olacak şekilde yani. Zerstört werden. Die Dokumente sind verbrannt. Yani dokümanlar yandı, kül oldu gitti. Zu Asche yani Asche, kül. Durch zu starke Hitze Einwirkung ver verderben unbrauchbar. Kullanılmayacak hale gelmesi mesela yaprakların solması ungenießbar werden. Verkohlen. Der Kuchen ist verbrannt. Yemek mesela verbrannt olmuş. Yani yemek yanmış. Bakın alev çıkıp çıkmaması önemli değil. Yemeğin içi dibi tutmuş artık yanmış. Artık o yemek yenmez. Verbrannt. Ondan sonra starke bakın. Zu starke Hitze Einwirkung. Yüksek şeyden dolayı verderben. Yani mesela e, yaz güneşi yakar ya böyle mesela yaprakları tamamen soldurur. Artık böyle kupkuru hale getirir. İşte o yanıp tutuşmak değil yani alev çıkmadı ama yine de yandı, kurudu. Yapraklar ateşten, güneşin ateşinden, güneşin sıcaklığından kurudu. Bunda da verbrennen yani. Çünkü verbrennen de önemli olan onun dibini görmesi, son tüketmesi. Yani o e, şeyin karşı yanan şeyin bitmesi yani artık e, kimyasal değişime uğraması gibi. Die Vegetation mesela das Land ist von der glühenden Hitze völlig verbrannt. Tamamen yandı diyor mesela. Evet. İşte bu bizim söylediğimiz manalar burada. Evet. Yanmak, yakmak. Şimdi bir basit örnekle bunu kapatalım hemen. Mesela şöyle güzel bir örnek verebiliriz. Diyebiliriz ki mesela ağaç yansın. Der Baum, der Baum ağaç e, ne diyebilirim? Brennt. Brennt. Yansın. Ama şimdi verbrennt olmadı diyeceğiz. Bak ağaç yanıyor. Hoffentlich diyelim mesela. Hoffentlich deyince hani inşallah manasında umarım. Hoffentlich verbrennt diyelim. Verbrennt, verbrennt. Der Baum er dedim o yüzden nicht. Mesela güzel bir cümle oldu şimdi. E, verbrennt er nicht ya da nicht taslamam yanmasın. Völlig vardı az önce şurada o güzeldi. Völlig.
Völlig. Evet, bakın şimdi ne oldu? Der Baum brennt. Ağaç yanıyor. İnşallah tamamen yanmaz. Bak, hoffentlich verbrennt er nicht. Völlig. Hoffentlich verbrennt er nicht völlig. Hatta bu güzel oldu, bu cümleyi şeye yazalım. Ee, parçamızın altına da şuraya bunu, bu cümleyi de yazalım ki o cümleyle aklımızda kalsın. Peki o zaman e, video altında bu cümleyi de yazalım. Siz o cümleyi de ezberleyin. Yani böylelikle brennen ve verbrennen'in farkını e, şuradaki örnekle daha güzel anlaşılmış oldu. Bu güzel bir örnek oldu. Der Baum brennt, hoffentlich verbrennt er nicht völlig. Ağaç yanıyor, umarım tamamen yanmaz. Mesela bu bir örnek oldu. Çok güzel. Okey. Şimdi bu parça nerede geçti? Hani verbrennen, nereden aldık biz bu parçayı? Hemen onu da isterseniz şey yapalım. Ee, şurada bir yerde. Evet. İşte burada. Hı. Ya bulduk. Okey, okey, okey. İşte burada. Evet. Komşular yağ yakıyor, görüyorsunuz. Der Arzt hat uns geraten, mehr Fett zu ver, e, verbrennen. Yani bu e, biraz telahhum buyurmuş ablamız ve ta- telahhum buyurmuş eşi. E, onlara göre böyle biraz daha sıska, cılız duran ablaya diyor ki ya ne yapalım, doktor bize tavsiye etti ki yağ yakın biraz diye. Tabii abla ve şey biraz yanlış anlamışlar yağ yakma olayını. Yağ yakıyorlar burada şu anda gördüğünüz üzere. Evet, halbuki doktor herhalde şuradaki yağları kastetti biraz. Şöyle <laughs> şu alandaki yağları kastetti ama bunlar eee, mangaldaki yağları yakmayı tercih etmişler. Der Arzt hat uns geraten, mehr Fett zu verbrennen. Yani dolayısıyla e, amcanın bak gözlüğü de var ama hani anlamak istemeyene, hani herkes ya da kim nasıl anlamak istiyorsa, sonuçta senin e, nasıl anladığın önemlidir der ya yani. Olayı böyle anlamak istiyorum ben dedi ve gayet güzel, keyifli, memnun. Doktor dedi diye yağları yakıyorlar şu anda. Peki, çok teşekkür ediyoruz. O zaman bir dahaki okuma parçamızda buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.